İşte Hayatınız programına hoş geldiniz. Birol Aksu beyefendi ile.
Ben de ortaokuldan itibaren muhasebenin içerisindeydim. O dönemlerde yaşadığım hiçbir şeyden pişman değilim. Yani yanlış da yapmalılar ki doğruyu öğrensinler. Eski Düzce'de en önemli şey, çarşıya çıktığımızda herkese merhaba diyerek gidiyorduk. Burası Spor Sokak.
Hı hı.
Spor Sokağın bulunduğu yer. Biz zaten evleneceğimizi biliyorduk yani. <laughs> E, evlilik yıldönümümüzden birinde herhalde gönderdiğim çiçek. O yeni bir çiçek. İşte resmi orada kırmızı şeyle olan benim küçük kızım.
Babacığım, seni çok seviyorum. Kendine iyi bak.
Belki özlem duyacağız ama o özlemi de giderecek sürelerimiz olacak diye düşünüyorum.
Ya ben merak ettiğim bir şey var. Bu her şeyden ziyade.
Evet.
Ya zamanı nasıl yönetiyorsunuz?
Ben e, mesleğe e, bir bir şeyler kattığımı düşünüyorum. Yani meslek odasına bir şeyler kattığımı düşünüyorum. Meslektaşlarla bir mesleki dayanışma içerisinde bulunmak bana gerçekten e, zevk veriyor, haz veriyor. E, Düzce'de ilk Muay Thai başladı. Dünyada önemli bir yerdeyiz Muay Thai. Vedat Taçyıldız halen Düzce'nin sporcusu.
Şimdi Birol Başkan'ın spor hayatıma olan katkısı e, gerçekten tartışılmaz bir şey. Şu an e, olduğum konumda kendisinin çok çok büyük bir e, payı var.
E, gideceğim ve dünya şampiyonu olacağım dedi. İşte iki kupa var görüyorsunuz. İki tane dünya e, şampiyonluğu var. Düzce'de e, bizim kurduğumuz bir kulübümüz var. Kulübümüzde ikisi de ders veriyorlar şu anda. Hem Hasan hem de Aslı.
Bize yol göstererek, tecrübelerini paylaşarak hayatımızda, spor hayatımızda olumlu etkiler bıraktı.
İşte kasklı bir şekilde bisiklet kullanılıyor.
Evet.
E, bu kültürü yerleştirdik. Bunları başardık biz Düzce'de. Seneye çok iyi bir takımımız olacak. Zemin hazırlıyoruz ona. Neden bu konuda destek vermiyorlar? Çıkıp açıklamaları lazım bununla ilgili. Zor şartlarda da olsa Düzce Kadın Futbol Kulübü'nü devam ettireceğiz. Bir kendinizi yarım hissediyorsunuz. Yani ne kadar büyük olursanız olun anneniz babanız çok önemli. Burcu'm sen erken git. Deprem günü için söylüyorum. Ama orada da yani niye gitmiyoruz diye çok üzgün görüyorum. Ya sonra gideriz dedim yani ne var yani. Gençlerimizin mutlu olacağı, huzurlu yaşayacağı bir ülkeyi arzuluyorum. Anlattıklarımızdan bazı dersler de çıkarılmıştır. Size özellikle çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim. Biz teşekkür ederiz.